Şimdi oyunu öğretiyorum kısaca, tamam mı?
Tamam.
WASD ile yürüyorsun.
Hı hı.
Mouse'la ekranı çevirebiliyorsun.
Hı.
Space basınca zıplıyorsun.
Hı.
Tuniş gemi ilerliyor Tuniş.
Mızrağım var.
Tuniş gemi ilerliyor diyorum, mızrağım var diyorsun.
Korktum.
Plastik ve tahta istiyorum hocam.
Al patates.
Plastik ve tahta istiyorum hocam.
Tamam. Tamam.
Hocam plastik ve tahta dışında her şeyi atıyorsunuz ama.
Ben bu arada ilk kez oynuyorum.
Yok.
Ondan sikim balina var lan.
Ben bir kez bitirdim oyuna balina eklenmiş ama.
Ben oynadım.
Tuniş ne yapıyorsun?
Neyse. Ne yaptım?
Köpek balığı saldırıyor yani. Buraya oltaya koymamız lazım.
Boş ver be yani. Gidip de bizim sandığı mı yiyecek?
Yiyor bu arada, buluyor. Haberin olsun.
Gidip de bizim sandığım yiyecek abi.
Allah yarabbim. Oo balık geldi.
Heh, at tavaya at. Burada tava.
Balığı pişirin bu arada. Çok fena doyuruyor. Haberiniz olsun.
Tuniş tava.
Yedim.
Burada Tuniş. Yedin mi? Çiğ mi yedin?
<laughs> Pişirmem mi gerekiyordu? Kim ekmek pişirdi burada?
Ekmek mi? Patates oğlum o.
Ekmek. Sen iste yeter pytıs bir sürü tahta var.
Onları avradını karşıya bakın lan.
At.
Adaya bak.
O ne lan?
Oha.
Open. <gasps> Bu ne lan? 20 plastik diyor. Bunu nasıl alacağım?
Oha fishing bait var.
Bunu nasıl alacağız? Oğlum karpuzları topla topla ekeriz bunlara.
Tıraş. Hayır tıraş cübe lazım o zaman.
Ya burada bir şey yokmuş ya derdim.
Tunan gel karpuz kırıp yiyelim.
Nerede o? Ne?
Hareket edince söyleyin bak.
Ha bak kurtardım, bak ne yaptım o zaman.
Pytıs. Oha donat kim koydu lan?
4 tane bile şeyimiz yok ha.
Birisi donat koymuş buraya.
Donat mı? Oğlum <laughs> köpek balığı eti o.
Ya da yarım Mentos'a benziyor.
Tuniş köpek balığı eti o.
O Tunan Paşam. Başka bir emriniz var mı? <laughs> Tunan Paşam. Başka bir emriniz var mı ya? Bir de kola bak.
<laughs> Oh yudum alayım suyumdan. <laughs> Ozan kal.
<laughs>
Beni alın yatağa yatırın.
Ha yattı.
Oha Ozan ne diyorsun?
<laughs>
Ozan ne diyorsun? Tamam ses skor. O iki tane fıçı geliyor Ozan alırsın güvenin.
Oğlum ben de diyorum lan, durdur şunu.
<laughs> Ozan.
Ha tamam.
Bir şey daha öğrendik ama ne öğrendik?
Captain Jack Sparrow.
Anam!
<laughs> Ölme.
Bu.
Öldü mü?
Ha öldü.
<clears throat>
Şöyle yapalım.
Ha buldum sonunda.
Gel bende o, bende o.
Ya atla.
Değil, bekle.
Pytıs geliyor.
Bana deliyor. Nasıl sende?
Zıpla, zıpla. Bir daha zıpla.
Oy. Oy.
Geldin hadi.
Ben de geliyor. Dur döveceğim onu.
Bende, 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 bende hadi.
Tamam zıplayın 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 zıplayın.
Tamam az kaldı hadi geliyorum. Tuniş koş.
Heh, bu kadar basit.
Of be.
Öldüm.
İyi bok yedin.
Öldün mü harbiden?
İyi bok yedin.
<laughs> Ölmüş.
İyi bok yedin.
Kurtarın beni.
Uyan amına koydum.
Ozan ne yaptın? Ne yaptın?
O Voltos.
Korktum.
Aa Vatos.
Voltos alıyordur bu arada.
Aa ilerleyemiyorum. Yelkeni durdurun alo. Durdur şunu.
Niye?
Öleceğim ama. <laughs> Durdur.
Durdurdu.
Ha tamam ölüyordum. Ne çıktı abi?
Metal ingot çıktı, bolt çıktı. Oh maşallah.
Abi bot. Abi bot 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 bot.
Oo, bot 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 bana ver, bot bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Hayır Tuniş lazım. Tuniş bot lazım.
Tamam büyük bir şey yapacağım. Karpuz yeri yapacağım büyük.
Karpuz <laughs> yerine ne yapacaksın? Karpuza taktın ama.
<laughs> Karpuz yememiz lazım, açın.
Aa açım ben ölüyorum.
Açım.
<laughs> Açım.
Köpek. Bak tarla köpek balığı saldırıyor.
Tuniş Tuniş.
Hello açım.
Evde açım evet onu çektim.
Hı.
Bak bir tane Cooper buldum.
Cooper.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Mini Cooper mı? Hı.
Hazır mıyız?
Hı.
Allah'ım. Of, Tuna'nın en sevdiği şey.
Bak bak neler neler üf.
Allah Tunan.
Çekimleri başlayan dizi ve film projelerimiz oyuncu olarak rol almak istiyor.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> İstek geldi.
Tuniş. <laughs> Film isteği derdi Tuniş.
<laughs> Oha şu tarafa baksanıza.
Evet evet geliyor. Da Tuniş oyuncu musun kardeşim ha?
<laughs> Anne.
<laughs> Ünlü oldum. <laughs>
Anne.
Anne ben ünlü oldum.
Sinema iş teklifi verdi.
<laughs>
Anne.
<laughs> Anne niye bağırıyor? Of Tuniş. Tuniş sen psikopatsın ya.
Ya bak. Oh, aldım aldım aldım.
Ya hayır ya.
Tuniş, Tuniş.
Birisi balta yapsın.
Dur ben yapayım.
Tuniş.
Ben yapayım.
Ne?
<laughs> Şu ada var ya şu ada.
Sana girsin.
He, he.
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Köpek balığını uzaklaştırabilir misin?
Oğlum niye önüne geçtin onun?
Tuniş biz adadayız adadayız.
Adaya gelirse.
Adaya gelmez.
Aynen Tuniş Aras kargo.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Aynen.
Moralimiz çok mu? Siktir et.
Aa burada bir şeyler var lan.
Beri. Beri topluyorum.
Üf üf üf.
Koy. Heh oldu.
Tamam. Öyle mi oldu?
Öyle mi alınır o kanka?
Ozan ya. Ne diyorsun Ozan?
Ananı siktim gittim aldı ya.
Aa ben ölüyormuşum, dur. Gemiyi durdurun alo. Bir ısırıklık canım var.
Bay bay.
Ozan Ozi bas, Ozi bas, Ozi bas. Bas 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 bas.
Öldüm. Yani.
Tıraşken.
Tıraş çöp kovası.
Ozan sen geldin.
Ya amına koydum seni. <laughs>
Tuniş.
Hı.
Kardeşim sen sünnet oldun mu? Olmadıysan ederiz hemen bak. <laughs> Eğiliyor bir daha. Dur köpek balığını da deneyelim.
Köpek balığını oyalayayım mı?
Üf kaçtı.
Ne?
Bolt mu?
Bolt. Aynen.
Şeyde var, sandıkta metal şeyi var, yaparsın onu.
Nasıl yapılıyor?
Metali koyuyorsun.
Bir tane metal ingot.
Yaptım.
Adam. Hepsini yapmadın inşallah.
8-7 tane yaptım.
Kafana sıçayım.
Kır. Şöyle.
Koy. Ay.
Bak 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 bak.
Üf be. Ara.
Görüyorsun değil mi?
Ara.
Görüyorsun değil mi?
Ay bayağı bir şey topluyor bu arada ha. Çalışıyor.
E tabii oğlum, ne sandın? Burada odun var. Nasıl odun sorunu çekiyoruz? Hadi burada en az 20 tane odun var.
İki tane var Tuniş. Senin ben kör gözün.
Şurada da var. Benim açtığım full şu an.
Açım Tuniş.
<laughs> Elle açık. Oraya koyma, hayır hayır oraya koyma.
Yapıştır.
Buraya koyma. Buraya koyma, buraya koyma.
Buraya koyacağım ya.
Hayır şeye koy bak, yatağın altına koy.
Ya yatağın altında düşer durmaz götümüz mü açık uyurken?
Gidecek en kötü yere koy.
Ay şuraya koy diyor lan.
<laughs>
Oraya mı dedim pytıs ben?
Dışarıya TP'lendi ama. <laughs> Parmağı vardı. <laughs> Basmak. Aha.
Lan.
Oha amına koyayım.
Oh.
Oha böyle oluyor muydu bu?
Evet. Köpek balığı ziyafeti.
Öleceğim.
Abi düşmedim de.
Öldüm. Yani öleceğim. Bunu öldürmezsen. Kuşa odaklansana.
Abişim.
Kuş bize dalıyor.
Alçadık. Abi şu bir dursa. Ya dur bir.
<laughs> Çubuk krakeri sıcak çikolataya koyuyorum.
Kayıyor am. Tuniş yemiş burayı.
Sonra pipetle çubuk krakeri içiyorum.
Ya tarif anlatıyorsun güzel de Tuniş baksana. Şuraya bir bakar mısın?
Tuna.
<laughs> Burası.
Nereye? <laughs> Ne oldu?
Oha amına koyayım. Sikmiş atmış.
<laughs> Geri fark ettim. Ne geliyor bana? Bana birisi gelmiyor.
Tavuk geliyor.
Yalan.
Vurdun mu lan?
Vurdun lan. Vurdun amına koyayım.
<laughs>
Bizim bu tekneyi döndürmemiz lazım.
Hadi şöyle.
Neden?
Kaplumbağa dede.
Bulutlar arkada. Ananı sikeyim gözümden. <laughs>
Heh. <laughs> Dur eğil. Heh, tamam SS aldım.
O televizyon.
Radyoda çıktı. Ha, o televizyon değil.
Televizyon.
Şey oyunda yerler var, oraya gidebiliyorsun. Koordinat belirliyor.
Ha. Hı.
Ya bak düzgün bir şey anlatırken şunu yapmandan nefret ediyorum.
<laughs> Ha, öyle mi oldu? Arkadaşlar kuşlar geliyor. Şunları bir kafasına bir tane.
Oo!
Abi abiniz çalışıyor ya.
O havuz mu lan o?
Hayır o şey.
Ya havuzu ne yapacaksın? Bütün her taraf deniz zaten.
Bak o.
Odun toplayın, hareket tarla yapalım. Evin ikinci katını sonra çıkarız.
Ha, öyle mi oldu?
Tamam ayaklarım üşüdü ya.
<laughs>
Tuniş. Neden böyle yapıyorsun biliyor musun?
Evet.
Kaplumbağa deden. Üf temiz su üf. Bak gördün mü?
Oha amına koyayım yok. Ya <laughs> yavaş.
Arkadaşlar ben açım.
Helal olsun. O benim o zaman.
Yakala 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 yakala.
Tabii efendim.
Uzaylılar hoş geldiniz, kurcaladı zihnimizi. Uzaylılar hoş geldiniz. Sizi gördük sevindik çok, karnınız aç mı yoksa tok? Atmosferde ne var ne yok. Uzaylılar hoş geldiniz.
Bak bir tane daha vurdum. Çok az canı var. Ananız.